Renault'un yetkili servisinde on beş sene çalıştık. Biz bu arabaları severiz. Bu arabalar tam aile arabası, piyasa aracı. Bu araçlarda kronik sorunlarsa sadece bu turbo hortumda. Yine bunda da var. Turbo hortumunda terlemeler. Önemli mi? Değil. Niye? Çünkü çok masraf çıkarmayan, az yakan araçlar. Yine tercihimiz. E, kronik sorunlarda ne vardı yine? Fren vakumunun oradan yağ kaçırması ve su kaçağı, termostat. Onun haricinde bu arabada kronik sorun yok.
Peki, peki hususi mi yoksa ticari mi?
Alınıp binilecek araçlar. Hususi tabii ki. Biz de alır, biz de bineriz. En sevdiğimiz araçlar. Hususi olacak binmek için. Bu araçlar ne olarak alınıp kapıya koyulacak araçlar diyebiliriz. Çünkü fazla kusuru olmayan, aile anlamında da masraf çıkarmayan güzel bir araç. Ama tabii böyle değil.
Nasıl?
Bak. Yani hasarı olduğu zaman böyle radyatör boynunu bükmüş, aşağı düşmüş gibi olmayacak. Güzel toplanmış. Ee, sana da masraf çıkarmayacak. Binilecek vaziyette olacak. Gördün mü aracı? Tampon demirini ustamız takmış yan sanayi. Arabanın kaputu değişen. Tamam, ön tarafını dizmişsin. Be kardeşim, bu radyatörü niye yerine koymadın? Niye bu radyatör burada boşta duruyor? Araçlarımızı aldığımızda kendimiz de fizibilite edebiliriz. Nasıl? Aldığımızda, baktığımızda şöyle sağını solunu kontrollerini sağlayabiliriz. Ekspere gelmeden. İçinize sindiyse gelin beraber burada bakalım. Hem takipte kalın hem gelin beraber bakalım.